Merhaba. 8 ay önce aldığım 2007 model 124.000 kilometrede Hyundai Accent 1.5 CRDI aracımı sabahları marşa basma sürem 10-15 saniyeden uzun sürüyor. Motor tırt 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 diye titreyerek geç çalışıyor. Havaların soğuk olduğu sürelerce ise marşa basma basma işlemini 3-4 sefer tekrarlıyorum ve geç çalışıyor. Veya akü boşalıyor, çalışmıyor. Motor çok sallantılı bir şekilde çalışıyor. Stop edince de motor sallantılı stop ediyor. Bir de çalıştırma esnasında tak diye bir vurma sesi geliyor. Motor ısındıktan sonra çalışma süresi daha kısa sürüyor. Araçtan soğudum aslında. Aracı ekonomik nedenlerden ve araç ihtiyacından dolayı acele aldım. Servise götürdüm. Genel bakımlarını, kontrollerini, yağ, filtre vesaire bakımlarını ve değişmesi gereken parçaları değiştirdim. Servis bir dahaki yağ değişiminde trigger kayışının da değişmesi gerekir dedi ve ayrıldım. 2 ay sonra bir pazar günü çoluk çocuk bindik yola giderken araba sorun. Marşa tekrar bastım, tık yok. Güvenli bir şekilde park ettim. Pazar günü olmasından dolayı sanayide açık dükkan aramaya başladım. Bir usta buldum. Getirdim araç yanına. Usta trigger kayış kopmuş dedi. Çekiciyle dükkanına götürdüm. Usta motor kapak sıbap hasar görmüştür dedi. Kontrol edelim dedi. Bıraktık aracı. Usta sağ olsun bana bütün parçaların listesini çıkardı. Motoru parçaladı. Mecbur kaldık yaptırmaya. Başladım listeyle birlikte hangi parçayı nereden ucuz alırım araştırmasına. Hangi parçacıya girdiysem nereden buldun o ustayı, bir an önce kurtul diyorlardı veya dikkat et diyorlardı. Neyse, topladı arabayı, teslim etti ama memnun kalmadım. Her an yola bırakacak korkusuyla aracıma biniyorum. 2500 TL mal oldu. Triggerin kopması. Çalışma problemini çözsem hiç sorun kalmayacak. Durumlar düzeltince satıp başka bir araç alacağım. Teşekkürler. Güray Özdemir. Sayın Güray Özdemir, aracınızda trigger kayışı kopması sonrasında yaşanan olumsuzlukların çözümlenmesi, yapılan bu işlemlerde nelerin eksik veya hatalı olduğu araştırılması gerektirir. Yetkili servis dışı yapılan işlemler ile sizin ucuz parça bulma ikilemi arasında hangi parçaların yan sanayi, hangilerinin orijinal olduğu dahi belli değil, belirtmemişsiniz çünkü. Sonuç olarak konunun başlangıcı bence trigger kayışının yenilenme zamanının geçmiş olması ile ilişkilendirilebilir. Aracınızın trigger kayış yenileme süresi 110.000 kilometre dolayları ya da 7 yıldır. Siz bu süreci geçmişken nasıl oldu da yetkili servis ortamında bu süreç atlandı anlamak zor.
Ayrıca satın aldığınız ikinci el olan aracınızın kilometresi de düşürülmüş olabilir. Motorun geç çalışmasının birçok nedeni var. Triger kopması sonrasında eğilen subaplar yenilenmiş ancak motor söküldü ifadenizden yola çıkarak pistonlar sekmanlardan yenilendi mi? Motor yenileme maliyetine bakarsak bu yönde bir çalışma olmamış gibi. Şayet subap eğilmelerinden pistonlar hasar gördü, kompresyon sekmanlarını sıkıştırdı ve işlevini yerine getiremiyorsa kompresyon basıncının azalması ile dizel motorlar geç çalışırlar. Bunun dışında yenilenen subapların yuvalarına gereken intibakının sağlanamaması da benzer sonuçla doğurur. Şayet sıkıştırma basıncında sorun yoksa triger zamanlaması yanlış takılmış veya ilk çalıştırmalarda sistem yakıt basıncı sorunları söz konusu olur. Tüm bu ihtimaller yetkili servis ortamında cihaz ve özel donanımlar ile ölçülüp sorunun tespitini gerektirir. Bunun dışında test sonuçları olmadan sadece yorum ile size başka bir faydam olması da zaten mümkün değil. Ancak triger kayışı kopmadan önceki aşamada geç çalışan motor ile ilgili servisin herhangi bir müdahale yapıp da bunu giderememesi de bence anlamlı. İyi günler.